Bu.
Ya özellikle mesela ben e, bu savaşın başlandığı dönemde Ukrayna Savaşı'nın e, yine Paris'e gelmiştim.
Evet.
Yine yüzünüzü de boyayarak bir eyleme katılmıştınız.
Yüzümü boyadım.
Evet, Ukrayna bayrağına.
Yani e, ya onu bak gerçekten e, yaşamayan, yani bilmiyorum, yani belki yani enaniyet babında bir şey olabilir ama Allah
Hı hı.
Estağfurullah.
affetsin gerçekten.
Estağfurullah.
Ya ben e, yaptığım işleri yaşayarak gerçekten içtenlikle şey yapıyorum.
Hı hı.
Yani ben e, orada Ukrayna'ya boyuyorsam içtenlikle bir Ukrayna halkının şeyini e, hissediyorum yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bende şey yok yani. Ben bugün Selahattin Demirtaş için de şey yaptım.
Hı hı.
Özgürlük istedim yani.
Evet.
Ben şehit kardeşiyim. Abim Tunceli'de şehit oldu. Ama bu ne bileyim Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğüne engel bir durum değil ki. Veya e, Aysel Tuğluk'un özgürlüğüne engel bir durum değil ki.
Hasta bir şekilde içeride tutulması.
Ya bu insanlar e, terörist olduğu için içeride tutulmuyorlar.
Evet. Evet, evet. Siyasi tutuklu.
Siyasi bir intikamla içeride tutuluyorlar.
Evet.
Ya ben bunu savunmayacaksam bir insan olarak ya kimi savunmam lazım?
Siz hürriyeti savunuyorsunuz.
Evet.
Haksızlığa
A-
Kanunları
karşısınız.
adalet istiyorum ben.
savunuyorsunuz aslında. Yani AİHM mesela bir haksızlığı tespit
Evet.
Evet.
ediyor. Türkiye bunu uygulamıyor.
Ada- ya aslında bizim yani Kürt e, dostlarımız da adalet istiyor. Alevi dostlar da adalet istiyor. İşte cemaatçiler de adalet istiyor. Ne bileyim X şahıslar da adalet istiyor. Ama o adaletin şeyinde buluşamıyoruz.
Evet.
Evet.
O ona diyor ki sen diyor işte geçmişte bunu yaptın diyor. Sen diyor şöylesin diyor. Sen bunu diyor. Bunu ve adamın istediği zaten bu. Böl, parçala, yönet.
Evet.
İşe de yarıyor. Yani maalesef, maalesef yani.
Ki kesinlikle. Kesinlikle. Ya bakın şurada yani bakın herkes kendi mahallesinin şeyini yapıyor.
Hı hı.
Dedik ya bir adım attım aslında. Attık yani arkadaşlarla böyle.
Aslında biz onu atıyoruz. Yani genelde eylemler biz de yani işin içindeyiz. Biz bir eylem yaptığımız zaman, bir konuyu dile getirdiğimiz zaman yani sadece belli bir grup değil, bütün haksızlıkları dile getirmeye çalışıyoruz aslında. Bizde o adım var.
Bunu birlikte yapalım diyorum. Şöyle birlikte.
Ya biz hazırız ona. Yani bir sıkıntı yok abi.
Tabii ki bir kesinlikle evet biliyorum.
Bizim tarafımızda yok. Evet. Evet yani.
Biliyorum zaten yani ben <laughs> yani ayrımız gayrımız yok ama e, e, ya bakıyorsun e, yani seni farklı görüyorlar yani.
Yani maalesef. Evet. Evet, evet.
Yani Twitter'da görüyorsunuz. E, siyasi iktidarın diliyle e, in, intikam şeyleri devam ediyor.
Evet. Evet.
Yani e, oysa işte şu oluyor başkasına e, suç buluyorlar. Bu oluyor başkasına e, suç atıyorlar. Ya arkadaş adam ülkeyi yirmi sene önce yöneten de bu adam. Şimdi yöneten de bu adam ya. Ya korkularından kimse gıkını çıkaramıyor ona. Ama şu bu vesaire herkes iş yapmış.